Evet arkadaşlar, cihazımız Endress Hauser CerabarM Transmitter. Şimdi bu cihazımızda anlatacağımız birkaç nokta var. Biz bunu makine üzerinden arızası oluştu. Sökmek zorunda kaldık. Daha sonra araştırmalarımız neticesinde arızanın gövdede diyafram kısmında olduğu anlaşıldı. Yani ne kadar basınç olursa olsun diyafram kısmında sürekli sıfır gösteriyordu. Herhangi bir basınç okuyamıyorduk. Bunu da nasıl anladık? Bu elektronik kart kısmını söküp diğer transmitterlerde denemek vasıtasıyla şuradaki örnekteki gibi yani bunun çalıştığını, gövde kısmındaki diyaframlı kısmın çalışmadığını anladık. Şimdi bu transmitterle ilgili birkaç nokta anlatacağım. Bunun makine üzerindeki testini şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi kutunun içinden şöyle bir kağıt çıkıyor. Onu söyleyeyim. Bu sertifikasyon kağıdı. Şimdi burada belirtmiş, atıyorum 5 barda okuyacağınız miliamper 12 miliamper. O işte 10 barda 19 miliamper gibi falan. Şimdi mesela ben örnek bağladım bir test cihazı. Şu anda 7 bar falan var. Yaklaşık, yani burada da görüyorsunuz barı 7.1 var. O da 15 miliamper civarında bir amper üretiyor. Bunu hiç sökmeden makinenin üzerinde şu şekilde testini yapabilirsiniz. Bağlantısı da şu şekilde, onu da göstereyim. 24 volt. Bunlar hard olduğu için 24 volt DC güç kaynağına ihtiyaç var. Artısını direkt şeye veriyoruz. Transmitter'ın artısına veriyoruz. Eksi çıktıktan sonra ölçü aletimizin kırmızı ucuna, siyah ucu da direkt geliyor güç kaynağının eksi ucuna. Ölçü aletimize bu şekilde bağlantıyı yaptıktan sonra enerjiyi verdikten sonra şu anda 7 barda yaklaşık 15 miliamper okuduğunu görüyoruz. Şimdi ben bunu size makinenin üzerinde sökmeden nasıl testini yapılacağını göstereceğim. Şimdi menüye giriyorum. Aşağıya iniyorum. Şu diagnosis, şöyle aşağı inerek görüyorsunuz. Bu en başta language diye çıkar. Şimdi yukarıya doğru kayıyorum. Diagnosis'e geleceğim. Evet, geldim. Enter diyorum. Şimdi aşağı iniyorum. Simülasyon.
Biraz yavaş çalışıyor. Evet, şimdi simülasyona geçtik. Bir daha yukarıya geleyim. Çok hızlı geçtik. Görene kadar. Simülasyon. Enter diyorum. Şimdi bir daha enter dedikten sonra simülasyon kapalı gözüküyor şu anda. Onu açık hale getireceğim. Press basın diyor. Bastım. Bu iki tuşa basarak geriye dönüş sağlıyorsunuz. Şimdi simülasyon press barı kendim gireceğim buradan. Şimdi 7.3 şu anda okuduğu değer. Ben mesela bunu sıfırda gerçekten 0 barda 4 miliamper okuyup okumadığını göreceğim. Pardon, 40-20 miliamper değeri girilmiş. En düşük 4 miliamper, en yüksek 20 miliamper üretiyor en yüksek şeyini. Şimdi bu örneğin 7'yi 0 yapalım. Şimdi enter diyerek diğerlerini değiştirmiyorum. Yani 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi şuraya bakın. Bunu en son enter dediğimde kabul etmiş olacak. Evet, düşüşü görüyorsunuz. Yani kartımız düzgün çalışıyor. Şu anda simüle ettiriyorum. En düşükte 4 miliamper üretiyor. Yaklaşık 0 barmış gibi gösterip 4 miliamperi. Şimdi bir de en yükseğini deneyelim. Tekrardan giriş sağlıyorum. Bu 0'ı 9 yapalım. O da 19 küsürlerde olacak şu anda. Evet, enter, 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 enter. Şimdi bastığımda evet görüyorsunuz. Yaklaşık 19 küsür, 20 olmayacak ama hatta 18'lerde kaldı galiba, 19'a. Çünkü bu niye tam 9 9 9 9 yapmadığımız için bu şekilde kaldı. Şimdi demek ki şeyim çalışıyor. Kart, bu bağladığım elektronik kartlar düzgün çalışıyor. Şimdi geriye dönüyorum. Simülasyonu bitireceğim. Simülasyon press'teydi. Bunu nano getireceğim. Kapatacağım yani simülasyonu. Kapatmadığınız zaman hata veriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Evet, kapattım ve şu anda kendi değerine döndü. Şu anda 7 bar okuduğu için 7 bara kapattım, buradan anlaşılıyor. Şimdi çıkış sağlıyorum. Tekrardan artı ve eksiye aynı anda ikisine bastığımda en başa dönecek. Bir daha basalım. Evet, 7 bar 15 miliamper. Zaten şuraya da bakalım. 5 barda bunu denedim ben. 5 barda 12 miliamper. İşte 7 barda da takribi ikisinin arası bir şey olmuş oluyor. 15 bar. Videomuz bu kadar. Sormak istediğinizi cevaplar kısmına yazabilirsiniz. Teşekkürler.